Ege ile Gaga. Saat kaç? Piknik için ne hazırlayacaksın Gaga?
Ha, ceviz salatası. Sen çok seversin.
<laughs> Evet Gaga, çok severim.
Sen ne getireceksin Ege?
Meyve getireceğim. Annem de börek yapacak.
Peynirli mi?
Evet Gaga, sen çok seversin peynirli böreği.
Yaşasın. Peki kaçta buluşalım?
3 olur mu?
3 mü? Piknik için güzel bir saat.
Yarın görüşürüz Gaga.
Görüşürüz Ege. Peynirli böreği sakın unutma. Acele etsem iyi olur. Böreği bekletmek istemem doğrusu. Yani Ege'yi bekletmek istemem demek istemiştim. <laughs> Çok dakiktir aslında. Ha! Neden geç kaldı acaba? Ha, ha! Sahilde yapacaktık pikniği. Oraya gitmiştir belki. Ha! Gelmemiş. O gelene kadar kumla oynayabilirim. Hı hı. Ha. Hı. Ha, anladım. Ha. Şaka yapıyor. Belki de saklambaç oynamak istiyordur. Ege, hadi çık artık. Önce piknik yapsak, sonra oynasak, ay, börekler soğuyacak. Ha.
Meyveler burada. Yufka ve peynir de.
Eminim Gaga börek yemek için sabırsızlanıyordur.
Böreğin pişmesini bekliyor olmalı. Biraz ceviz yesem onu beklerken bari. Ha? Piknik yapacağımızı unutmuş olmasın sakın. En iyisi bir daha bakayım. Peynirli börek. Ha, daha yeni mi pişiriyorlar yani? Ege, Ege. Piknik yapacağımızı unutmuş olmalı. Yoksa çoktan çıkardı dışarı. Artık piknik yapmak istemiyorum. Eve gidiyorum.
Saat 3'ü geçiyor. Gaga neden gelmedi hala? Öğle uykusuna mı yattı yoksa? Gaga! Gaga! Gaga!
Ah, ay, ne oldu Ege?
Piknik yapacaktık. Unuttun mu yoksa?
Ben unutmadım. Ha! Ama sen unuttun sandım. Bak!
Sen unutmadın, ben de unutmadım. Peki neden zamanında buluşamadık anlamadım.
Ben saat tam 3'te buradaydım.
Ben de.
Ha, burada da bekledim. Sahilde de. Hiçbir yerde göremedim seni Ege.
Sabah alışverişe çıkmıştık. Ama piknik için erken döndük Gaga. Kafam karıştı. Biraz da defterle düşünelim istersen.
Tamam Ege.
Saat tam 3'te buluşacaktık. Mutfaktaki saate de baktım, kol saatime de. Tam 3'te buradaydım Gaga.
Ben de saate baktım. Tam 3'te buradaydım.
Saatin bozulmuş olabilir mi? Bozulmadıysa pili bitmiştir. Durmuştur belki.
Ha, benim saatim tıkır tıkır işliyor Ege. Hiç durmadı ki daha önce.
Evet çalışıyor. Benim saatim de çalışıyor. Bak ne kadar da güçlü ses çıkarıyor.
Ha, o benim karnımın gurultusuydu Ege. Karnımızı doyurup öyle düşünsek, ha, ne dersin?
<laughs> Tamam Gaga.
Börek çok güzel Ege. Ah! Ah! Saat 6'yı geçiyor. Bak, bak. Akşam olmuş bile.
Saat daha 4:30 Gaga.
Emin misin Ege?
Evet Gaga, benim saatimde senin saatinde 4:30'u gösteriyor.
Şimdi 4:30 oldu işte.
Gaga, şimdi anladım. Yelkovanla akrebi karıştırmışsın.
Karıştırmış mıyım yani? Olur böyle şeyler. Piknik yapacağımızı unutmamış olman sevinmeme yeter.
Saliseler, saniyeler, dakikalar ve saatler birbirini kovalar. Çeşit çeşit saat vardır. Duvar saati, kol saati, cep saati, masa saati, dijital saatler. Dijital saatlerde yelkovan da yoktur, akrep de. Yelkovanla akrep saatin içinde sayıların üzerinde döner durur. Yelkovanın çubuğu akrebin çubuğundan daha uzundur. Akrep bir günde tam 2 kez tur atar saatin içinde. Yelkovan akrebe göre daha hızlı hareket eder. Çünkü o dakikaları gösterir. Akrep hangi sayının üzerinde durursa o saati okuruz. Gaga saat okumayı biliyordu. Ama bugün akreple yelkovanı karıştırmış. O yüzden tam saatinde buluşamamışız.